Merhabalar, ben Doktor Nuray Kayakol. Sizinle bugün iş hayatı hakkında konuşacağım. İş hayatında en can sıkıcı konulardan bir tanesi. Kendinizi kullandırtmamak mümkün mü? Ben şöyle söyleyeyim. Kurumsal şirketlerde çalışmış biri olarak ArGe merkezlerinde hani statüsü bir tık daha yüksek olan, hani e, belki de şirketlerin beyin takımı sayılabilecek e, grupların arasında hem e, yabancı şirketlerde hem de Türk şirketlerde çalışmış biri olarak ben bunun size cevabını söyleyeyim. E, kendinizi e, kullandırtmadan işinizi yapamıyorsunuz ne yazık. Yani buna engel olamıyorsunuz. Bir şekilde e, emeğiniz sömürülüyor. Şimdi diyeceksiniz ki siz bir anlaşma yapıyorsunuz. E, işinizin karşılığında parayı, e, paranızı alıyorsunuz. Yani haklarınız var, şunlar var, bunlar var. Peki bu e, kullandırtma nereden geliyor? Nereden kaynaklanıyor bu? Yani işinizi yapıyorsanız bu niye birileri sizi kullanıyor anlamına geliyor? Şimdi iş hayatı e, tek düze bir şey değil. Böyle lineer çalışmıyor. Yani işimi yaparım, paramı alırım, gerisine karışmam diyemiyorsunuz. Çünkü bazı şeyleri anlıyorsunuz. Şimdi e, sizin yetenekli olup olmamanız, işte doktoralı olup olmamanız buna engel değil. Yani her halükarda kullanılıyorsunuz ve buna da engel olamıyorsunuz. Çünkü neden? Şirketlerde bir hiyerarşi var. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi diyelim ki yani benim en çok canımı sıkan özelliklerden birini söyleyeyim. Mesela ben e, doktoralı mühendisim. Bir TÜBİTAK projesi yapıyorum. Daha doğrusu e, şirket başvurmuş e, ve ben onun her şeyini yapıyorum. Benim uzmanlık alanımla ilgili yüzde doksan, bakın yüzde doksan raporların yazılmasından e, her şeyine kadar, bütün detaylarıyla, stratejik kararlarına kadar e, ben yapıyorum. E, şirketin içinde de bu ben yapılıyor, görülüyorum ama bu e, göz boyamadan başka bir şey değil. Çünkü TÜBİTAK'a giden raporlarda e, siz bir çalışan olarak görülüyorsunuz e, ve Yönetici pozisyonunda olan kişi de projenin yürütücüsü oluyor. Yani e, bir de mesela bu TÜBİTAK projesi de olur, Avrupa Birliği projesi de olur. Şimdi bu e, neden e, çalışanlar yürütücü olamıyor? Bunun da bir e, şeyini bulmuşlar. E, nasıl söyleyeyim? E, neymiş efendim, çalışan olduğu için e, finansal tablolarda çalışanların maaşlarını da görürmüşüm. O yüzden ben e, şey olamazmışım, proje yürütücüsü. İyi de e, eğer yönetici doktor değilse, bu işin uzmanı değilse, e, toplantılarda ağzını bile açmayıp sadece e, ne derler e, gelen hakemleri yemeğe, yemeğe götürüp şirket hesabından parayı ödetmenin dışında e, bir şey yoksa e, ben buna kullanma derim. Başka hiçbir katkısı yok. Şimdi Türkiye'de e, neden herkes yönetici olmaya kalkıyor? Çünkü her şey size yontuluyor. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Uzmanıysa uzmanı, çalışanıysa çalışanı, her şeyi dört dörtlük yapıyor. Ee, siz onu e, kariyer basamaklarınızı başarılı bir TÜBİTAK projesi ya da bilmiyorum Avrupa Birliği projesi yapmış biri olarak kariyerinize devam ediyorsunuz. Peki e, yapan uğraşan ne oluyor? Sadece maaşını almakla e, yetiniyor. Şimdi bir kere kullanılırsanız bu sizin suçunuz değil, çalıştığınız yerin e, suçudur. Onların e, şey nasıl söyleyeyim, onların ayıbıdır. Ama ikincisinde e, yine siz e, böyle bir projede yer alırsanız bu sizin suçunuz olur. Demek ki siz bu sisteme uyuyorsunuz. Sizin de yapacağınız o maaşınızı e, hak etmek için yapacağınız bir şey olur. Şimdi e, ben ikinci denemelerinde ben e, ne yapıp edip o şirketten ayrılmanın yolunu buldum. Avrupa Birliği projesini e, yapmak istemedim. Çünkü neden? Yürütücü olamıyorum. Toplantılar olacak yurt dışına, ben toplantılara gidemeyeceğim. Stratejik kararları veremeyeceğim. Ben o zaman niye yapayım ki? Ayrıca benim o şirkette daha durmamın sebebi ne? Ee, şimdi e, böyle olunca zaten ne siz orada kalabilirsiniz ne de sizi orada tutarlar.
Bakın şimdi e, bu konuşmamdan sonra e, kimse beni kullan, e, kullanamaz. E, ben e, her türlü istediğimi o şirkette alırım e, diyorsanız, e, şimdi şu var. E, nasıl ki zenginleri ve güçlüleri beslemeden e, fakirleri ya da muhtaçları besleyemezseniz, aynı şekilde siz onları beslemezseniz onlar da sizi orada tutmazlar. Bu her yerde böyledir. Nereye giderseniz gidin. O yüzden kartlarınızı düzgün açın. Yani ben kendimi kullandırtmam e, deyip de işinizden olmayın. E, şimdi şu var. Benim tuzum kuru. Ben işimi bırakırım. Gider kendi şirketimi kurarım ki öyle de oldu. Evet, zaman aldı. Bir üç yılımı aldı ama oldu. Şimdi siz eğer bu durumda değilseniz ee, ne yazık ki bir süre kendi hedeflerinize varıncaya kadar ee, sizin sabretmeniz lazım. Şimdi bu mesela bu bir e, şimdi bu Avrupa Birliği ya da TÜBİTAK projeleri e, ya da patentler e, şirketin artıları. Bununla ilgili teşvikler alındığı için e, şirketlerin can damarı. E, o yüzden çok değerli. E, işte e, kendi biriminde bir e, proje yapan yönetici kıymetli oluyor. Çalışan kıymetli oluyor mu? Hayır. Neden? E, çalışanları şirketlerde taşeron işçi gibi düşünün. Evet, birazcık beyaz yakadır. Biraz maaşları yüksektir ama değiştirilebilir. Bakın, bunu, e, bunu anlayabiliyor musunuz? Yani pozisyonunuz sabit değil. Siz olmazsanız başkasına yaptırılır. E, çünkü neden? Şirketin imkanları geniş. Bu bir tanesi. Şimdi ikincisi e, bu şeylere daha böyle e, güncel olaylardan örnek vereyim. E, şimdi genellikle biri işi bıraktığında, biri hastalandığında, e, onun işleri, eğer bu kişi böyle bir ay gibi bir kısa sürede geri dönecekse ya da eleman alımı bir iki ay sürecekse, şimdi o işlerin durmaması lazım. Ee, ve genellikle de böyle e, kendini göstermek isteyen demeyeyim de her konuya kafası basan insanlar her şirkette vardır. Onu da yapar, bunu da yapar. Ee, uzmanlığının dışında, çünkü e, zeki insanlar, enerjileri var, sosyal yaşantıları düzgün. O, e, o yüzden hedeflerine kitlenebiliyorlar. Başka bir sorumluluğu rahatlıkla alabiliyorlar, onu yapabiliyorlar. Bu kişiler Hatta kendileri söyler. Birinin atanması gerekmiyor. Şimdi benim size tavsiyem e, bu boşlukları kullanıp kullanmamak duruma göre bağlı. E, şimdi ben iki tane bir iyi bir kötü örnek vereceğim. Şimdi e, yurt dışında e, çalışıyorum. Londra'da güzel bir de işim var. E, bir, e, bir yönetici ayağını kırdı. Onun işleri bana kaldı. E, ben de e, o işi iyi yaptım. E, test mühendisliği yazılım için. Çok güzel bir iş arkadaşlar. Yani e, yazılım yazmak da güzel de test etmek de güzel. Ama bir ay sonra işe döndü. Ve o, o iş benim işim olarak kaldı. Hem o yönetici yaptı hem ben yaptım. Çünkü niye biliyor musunuz? Ee, ben o işi iyi yaptığım için e, double check oldu. Yani e, iki kişi tarafından kontrol ediliyor oldu ve hatalar kolay bulunmaya başladı. Şirket bunun yararını görünce e, gör, e, görünce e, şey oldu. E, ne derler? E, devam ettirildi. Ben bir yıl yaptım. Çok da mutlu oldum. Çok şey de öğrendim. Çok şey de kazandım. Ve e, ama bu benim asıl işim oldu. Diğer iş, diğer böyle yazılım geliştirme işleri e, ötelendi. E, çünkü şirketin o an neye ihtiyacı varsa onu yapıyorsunuz. Bu güzel bir örnek. Yani size hem yeni yetenekler kazandırıyor hem de sizin asıl işiniz olabiliyor. Bu güzel bir şey. Hani biraz alanınızın dışına çıkıyorsunuz. Burada bir kullanma yok. Burada kazan kazan yaklaşımı var. Şimdi iki bir, e, ikinci bir örnek veriyorum. Bu da kötü olanı. E, şimdi ben kendi işimi yaparken, bu Türkiye'de oluyor, E, bir kişi işten ayrıldı. Şimdi öyle olunca e, ben dedim ki bu kişinin yaptığı işleri çok rahat yapabilirim. Şimdi e, bu nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Şimdi e, böyle büyük şirketlerde her işin başına birini koyuyorlar. Çoğu zaman da hani e, mümkün olduğu kadar işleri ayrıntılı bölüyorlar. Her birinin başına da bir e, şey e, bir kişi verdiklerinde aslında gereksiz yere kişi çalıştırıyorlar. Bu onun göstergesi. Yani e, iş bölümünü yapın ama yani o kadar da değil. Çünkü normalde mühendislerin belli yetenekleri vardır. Belli işleri rahatlıkla yaparlar. O yüzden e, şimdi ben dedim ki ben bu kişinin işini yaparım. Çok da ilginç geldi bana. Devamını da getirdim. Neredeyse bir altı ay. Sonra bir baktım.
Benim aynı anda iki işim birden oldu. Yani yeni eleman alındı ama ben yine yapıyorum. Yine devam ettiriyorum. Sonra ve bu e, daha fazla yoruluyorum. Bu bana artı da getirmiyor. Kendi işimi zor yapıyorum. Ondan sonra e, bir sürü toplantılara giriyorum vesaire. Sonradan e, yine aynı maaş alıyorum. E, ben niye iki iş yapayım ki? İşte bu kullanma. Bakın e, şimdi böyle olunca ben frene bastım. Ben kendimi yani tamam e, daha da devam edersem daha da çok şey öğreniyorum ama bunun arkadaşlar şirketler hani e, kendi yeteneklerimizi gösterme sahası değil. Gösterip para kazanma. E, kariyere bir artı bir şey koyma yeri. Bunu iyi kazan, e, iyi iyi anlamak lazım. İşte ben çok fedakarlıklar ettim, ka- e, karşılığını alamadım. E, alamazsın. Şirketler fedakarlık yapıp da karşılığını bekleyeceğiniz bir aileniz, bir aile e, aile ferdi değilsiniz. Siz bir çalışansınız. Bugün varsınız, yarın yoksunuz. Ne diye fedakarlık yaparsınız? Şimdi evet bir süre o işi ben devam ettirdim. A- ama baktım benim işlerim çoğalıyor. Ee, ben daha fazla yoruluyorum. Ee, üstelik performans değerlendirmemde de söz konusu dahi edilmiyor. Çünkü niye? Benim uzmanlık alanım e, farklı olduğu için. Ondan sonra nasıl bıraktım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi Çinlilerin bir sözü vardır. Aslanı yakalamak için domuz olmak lazım. Bu ne anlama gelir ya da ben şöyle yorumluyorum. Birazcık böyle daha az yetenekli göstermeniz lazım kendinizi. Tamam mı? Şimdi bunu söylediğiniz an ben şöyle söyledim. Evet ben bir yere kadar devam ettirdim ama sonra bir baktım bu benim uzmanlığımı aşıyor. Yanlış kararlar vermek istemiyorum. Şirketi zarara düşürmek istemiyorum. Siz lütfen e, benim sorumluluğumda olmaması gereken işleri ilgili arkadaşa iletir misiniz? Buna hiçbir şey söylenemedi. Çünkü e, benim iyi yaptığımı da biliyorlar, yapacağımı da biliyorlar ama benim ağzımdan şunu duyuyorlar. Ben bunu daha fazla götüremem. Şirketin işleri zarar görebilir, yanlış kararlar alabilirim. Şimdi yönetici eğer bunu söylemişseniz ileride bir zarar oluştuğunda bunu kim üstlenecek? Yönetici üstlenecek. Şimdi zarar kelimesini duydukları andan itibaren bir hizaya geçiyorlar. Arkadaşlar bunları iyi öğrenin. Bakın zarar ettirmek. Önceden diyorsunuz ki bu benim uzmanlık alanım değil. <laughs> Halbuki çok rahatlıkla yapıyorum.
Ama şey bu, strateji bu. Çünkü ne için yapıyorsunuz bunu? Kendinizi kullandırtmamak için. Şimdi ben size hep diyorum ki sınırlarınızı zorlayın. Ee, bu benim uzmanlık alanım değil deyip bir şeyi öğrenmemezlik etmeyin. Öğrenin ama bu arena iş olmak zorunda değil. Bu kendinize yatırımınızdır. İleride başka bir fırsat doğar, bir iş ilanı olur. Bir yerde bir şekilde kullanırsınız. Yani kariyerinize etki etmeyecek yet-, e, işlerde yeteneklerinizi kullanmayın. Kullanırsanız kendinizi kullandırtmış olursunuz. Ondan sonra da ben şöyle fedakarlık ettim, böyle fedakarlık ettim, şirketten şunu gördüm, bunu gördüm diye kendi kendinizi yiyip bitirmeyin. Yani birazcık, e, salim kafayla, e, bir kar zarar hesabı yapmanız lazım. Evet, benim şu yeteneğim var. Ben şu alana girdiğim zaman bana katkısı ne? Benim maaşım artıyor mu? Benim statüm artıyor mu? Benim kıdemim artıyor mu? Eğer bunlar artmıyorsa kusura bakmayın, ne yapıyorsanız geri çekilin. Size ben en mantıklı tiyoyu da verdim. Ee, bu benim alanım değil. Daha fazla ilerlersem sınırlarımı, e, zorlamam gerekir, şirketi zarara uğratırım. Ya da ne bileyim şöyle söyleyeyim, şöyle şöyle pahalı eğitimler aldırtın. Aldırtmayacakları için zaten o işi rahatlıkla yapacak birine almışlar işe, zaten kullansınlar. Şimdi, e, kendinizi kullandırtmamak için, e, iş hayatınızda içinde bulunduğunuz durumu trafik okur gibi, e, okumanız gerekir. Şimdi ben size, e, üç değişik olay anlattım. Siz farklı ya da benzer şeyleri, e, yaşıyor olabilirsiniz. E, o yüzden kazan kazan yaklaşımını yapmanız lazım. E, şimdi, e, bazen, e, her şey kıdem olarak size dönmez. Mesela ben, e, Almanya'dayken bana ödenebilecek işte postdoc yaparken, e, bir, e, bir akademisyene ödeyecekleri maksimum parayı ödüyorlar o anki şartlarda. Ama ben daha fazla iş çıkardığım için mesela profesör, e, ne zaman istesem yurt dışında herhangi bir yerde, e, ben kongreye katılabiliyordum. E, ondan sonra benim her gittiğim, e, şeyde, e, iş Yani nerede çalışıyorsam, hangi ArGe merkezinde çalışıyorsam beni mutlaka e, bir uluslararası kongreye gönderirler. Türkiye'deki şirketler de gönderirdi, Almanya'dakiler de. Bu nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Hani biz sana istediğini veremiyoruz ama en azından bak kendi uzmanlığımla ilgili kimse kongreye katılamıyorken e, sen katılabiliyorsun. Bak sana biz bu imkanı veriyoruz falan diye. E, ondan sonra e, nasıl söyleyeyim, ben de bunu iyi kullandım. E tabii ki kongre demek network demek arkadaşlar. Ben bütün işlerimi network'üm sayesinde buldum. E, yani eğer e, diyorum ya, ola ki size böyle yan şeyler, e, seçenekler e, veriliyorsa bunları da değerlendirmeyi bilin. Ama ne zaman ki e, böyle yok kongrelere gitmek sizi kesmez, siz farklı şeyler istersiniz. E, o zaman şirketle yolları ayırmanın zamanı gelmiş demektir. Çünkü e, iş hayatı fedakarlık edip birilerinin bir gün sizi fark edip size e, artı şeyler vereceği bir yer değildir. Siz zaten yaptığınızı anında ya da çok kısa zamanda alamıyorsanız onu unutun gitsin. Hiç boştan yere de e, uğraşmayın. Ben e, fedakarlık diye bir iş hayatında bir kelimeyi ben anlamam. Ha, şöyle bir şey var. Uzun saatler çalışırsınız, bir şey yapmak için uğraşırsınız. Ben buna şirket için demem, ben kendi uzmanlığım için yaparım. Ha, bundan şirket faydalanır mı? Evet, çünkü çalışıyorum. Buyursunlar, kullansınlar. Yani ben kendime bir artı olan bir şey koyacaksam ben ne mesai dinlerim, ne hafta sonları dinlerim, ne akşam dinlerim. Ben oturur onu yaparım. Bu şirket adına yaptığım fedakarlık değildir. Bu kendime yaptığım yatırımdır. Bakın bir anda bakış tarzınızı değiştirirseniz hayatınız daha güzel, daha anlamlı olabilir. Ee, kıssadan hisse. Kendinizi kullandırtmayın. Kullanıldığınızı hissediyorsanız sizin artık başka bir iş arama zamanınız gelmiş demektir. Ama herkes de işini her an bırakamaz. Ev taksidi, çocuğun kolej taksidi, araba taksidi, artık ne taksidi varsa bunlar sizin ayağınızda çıpa. Ee, yanında da bir birikmiş paranız yoksa öyle kolay kolay e, iş e, arayıp da işinizi değiştiremezsiniz. E, ve iki arada bir derede de bulunana kadar e, Araf'ta yaşarsınız. O yüzden size tavsiyem ayağınızda çok e, ayağınızı tutacak bu tür çapalardan da uzak durun. Herkese kolaylıklar diliyorum.